Ünite 4, kimyasal tepkimelerde enerji, entalpi konusu. Fiziksel ve kimyasal olaylara bir enerji eşlik eder. Bir sistemin mutlaka bir iç enerjisi vardır. Tüm taneciklerin kinetik enerjileri ile potansiyel enerji toplamına iç enerji denir. İç enerji, maddelerin taneciklerinin öteleme, titreşim ve dönme hareketlerinden kaynaklanan kinetik enerjileri, potansiyel enerjileri ve atomların çekirdek ile elektronik enerjilerinden oluşur. Bir sistemdeki iç enerji, kinetik enerjileri toplamı ile potansiyel enerjileri toplamına eşittir. Ve bundan başka molekül arası çekimler, kimyasal bağlar gibi maddelerin yapısında depoladığı enerjileri, bunların hepsine biz ısı kapsamı ya da entalpi adını veriyoruz ve H harfiyle gösterilir. H gördüğünüz yerde mutlaka entalpi olduğunu bileceksiniz. Sabit basınçta gerçekleşen bir tepkimede alınan ya da verilen ısı miktarına tepkime entalpisi denir. Burada sabit basınçta meydana gelen ısı değişimi entalpi değişimine eşittir. Bir tepkimede entalpi değişimi delta H ile gösterilir. Buna biz tepkime entalpisi adını veriyoruz. Tepkime entalpisi. Tepkime entalpisi direkt olarak ölçülmez. Dolaylı yollardan ölçülür. Bir termometre sıcaklığı direkt ölçerken buradaki olan tepkime entalpisi direkt ölçülmez. Onun için delta H tepkime entalpisi bir hal fonksiyonudur. Ne demektir hal fonksiyonu? Bir tepkimeye giren maddelerin potansiyel enerjileri ile tepkimeden çıkarak ürün oluşturan maddelerin potansiyel enerjileri arasındaki fark tespit edilerek aradaki olan enerji değişimi incelenir ve buna entalpi değişimi adı verilir. Tepkime entalpisi ürünlerin entalpileri toplamı ile girenlerin entalpileri toplamı arasındaki fark ile ölçülür. Bu delta H tepkime entalpisini göstermektedir. Tepkime entalpisinde ürünlerin potansiyel enerjileri oluşum entalpileri ile girenlerin toplam potansiyel oluşum entalpileri çıkartılarak aradaki olan farkın ölçülmesi delta H'tır. Delta H eşittir toplam H ürünler eksi toplam H girenlerdir. Tepkimeler enerji yönünden iki grupta incelenir. Bunlar endotermik tepkimeler, ısı alan tepkimeler, diğeri ise egzotermik tepkimeler, ısı veren tepkimelerdir.
Endotermik tepkimeler ısı alan ve egzotermik tepkime ısı veren tepkimeleri karşılaştıralım. Birincisi, A maddesi dışarıdan ısı alarak C ve D maddesini oluşturmaktadır. Buradaki olan ısı kelimesi eğer girenler tarafından yazılmışsa bu endotermik tepkimenin örneğidir. Isı yerine Q harfi de yazılabilir. Bu da endotermik tepkimeyi göstermektedir. Veya ısı veya Q yazılmayabilir. Direkt delta H şeklinde de gösterilebilir. A maddesi C ve D maddesini oluşturuyorsa bunun entalpi değeri artıdır ve endotermik tepkimeyi gösterir. Örneğin A maddesi C ve D maddesine ayrışırken dışarıdan 50 kilokalorilik ısı almaktadır. Veya A maddesi C maddesi ile D maddesini oluştururken bunun delta H'ı artı 50 kilokaloridir. 2. Endotermik tepkimelerde girenlerin entalpileri toplamı ürünlerin entalpileri toplamından küçüktür. Demince göstermiştim. Tepkimenin entalpisi ürünlerin entalpilerinden girenlerin entalpi toplamı çıkartılmasıyla bulunur. Ürünlerin entalpisi eğer girenlerin entalpisinden büyükse bu tepkime endotermiktir ve işareti pozitif çıkacaktır. 4. Endotermik tepkimelerde toplam entalpi zamanla artar. 5. Tepkime kendiliğinden gerçekleşmez. Bu tepkimenin gerçekleşebilmesi için devamlı dışarıdan ısı alması gerekir. 6. Minimum enerjiye eğilim girenler tarafındadır. Bir tepkimede eğer ısı neredeyse minimum enerji de onun tarafındadır. Endotermik tepkimelerde ısı girenler tarafında olduğundan dolayı minimum enerji de ısı tarafında gösterilmektedir. Egzotermik tepkimelere gelelim. Egzotermik tepkimeler dışarıya ortama ısı veren tepkimelerdir. E maddesi ile F maddesi birleşerek M maddesini oluştururken dışarıya ısı vermektedir. Veya Q vermektedir, ısı vermektedir. İkisini birden gösterebiliriz. Veya ısı ve Q'yu göstermezseniz delta H şeklinde de gösterebilirsiniz. E maddesi F maddesiyle birleşerek M maddesini oluşturuyorsa bunun delta H'ı daima negatiftir. Örneğin E maddesi ile F maddesi M maddesini oluştururken dışarıya 25 kilokalorilik ısı veya enerji vermektedir. Bunun delta H'ı eksi 25 kilokalori şeklinde gösterilebilir. 2. Ürünlerin entalpi toplamı girenlerin entalpi toplamından büyüktür.
Tepkime entalpisini bu şekilde göstermiştik. Girenlerin entalpileri toplamı, yani potansiyel enerjileri ürünlerin potansiyel enerjilerinden büyükse egzotermik tepkimeyi göstermektedir ve bunun işareti negatiftir. 4. Toplam entalpi zamanla azalır. 5. Tepkime kendiliğinden gerçekleşir. 6. Minimum enerji eğilim ürünler tarafındadır. Isı neredeyse minimum enerji o taraftadır. Yedincisi, düşük sıcaklıkta girenler kararlıdır. Yüksek sıcaklıkta ise ürünler kararlıdır. Bunu nasıl karar vereceğiz? A maddesi dışarıdan ısı veya enerji aldığı takdirde C ve D maddesini oluşturmaktadır. Burada minimum enerji girenler tarafındadır ve düşük sıcaklıklarda girenler ürünlerden daha kararlıdır veya yüksek sıcaklıklarda ürünler daha kararlıdır. Aynı şekilde egzotermik tepkimelerde de bu sefer tam tersidir. Düşük sıcaklıkta ürünler kararlıdır, yüksek sıcaklıkta ise girenler kararlıdır. Minimum enerji ısının olduğu tarafa doğrudur ve düşük sıcaklıklarda ürünler daha kararlıdır ama yüksek sıcaklıklarda girenler daha kararlıdır. Endotermik ve egzotermik tepkimeler potansiyel enerji tepkime koordinatlarında bir grafik şeklinde gösterilebilir. Burada endotermik tepkimelerde dışarıdan ısı alan, yani pozitif olan tepkimelerdir. Girenlerin potansiyel enerjileri ve ürünlerin potansiyel enerjileri göstermektedir. A maddesi C ve D maddesini oluştururken dışarıdan ısı almaktadır. Burada ürünlerin potansiyel enerjileri girenlerin potansiyel enerjilerinin daha büyük olduğundan dolayı böyle olan tepkimeler endotermik tepkimelerdir. Ve başladığı yerde eğer bitiyorsa bu tepkimeler endotermik tepkimelerdir. Egzotermik tepkimelere bakalım. Potansiyel enerji tepkime koordinatına bakalım. Girenlerin potansiyel enerjileri, ürünlerin potansiyel enerjilerini görmektesiniz. E ve F maddeleri M maddesini oluşurken dışarıya ısı vermektedir. Ve burada girenlerin potansiyel enerjileri bu sefer ürünlerin potansiyel enerjilerinden daha büyük olduğundan dolayı bu bir egzotermiktir. Yani delta H'ın işareti eksidir. Anlaşılabilmek amacıyla ben şu örneği veriyorum. Başladığı yerden aşağı iniyorsa bu egzotermik tepkimelere örneklerdir. Endotermik tepkimelere ve egzotermik tepkimelere örnekler verelim. 1. Endotermik tepkimelerde hal değişimi sırasında erime, buharlaşma, iyonizasyon, süblimleşme hepsi endotermik tepkimeler örneklerdir ve bu tepkimeler dışarıdan ısı alarak gerçekleşir. Egzotermik tepkimeler ise tam tersidir. Deiyonizasyon, yoğuşma, donma, kırağılaşma dışarıya ısı vermekte dönüşüm yaparken bu da egzotermik tepkimeler örnek olarak verilebilir. İkincisi, Endotermik tepkimeler örnek, katı ve sıvıların suda çözünmesi endotermiktir. Genellikle bazı istisnalar olabilir. Şeker katısı suya atıldığı takdirde moleküler halde çözünür. Bunun çözünebilmesi için dışarıdan ısı alması gerekir. Yine sodyum klorür katısı suyun içerisinde iyonlarına ayrışır. Ayrışırken de dışarıdan ısı alarak gerçekleşir. Egzotermik tepkimelerde gazların suda çözünmesi egzotermiktir. Bu kesinlikledir. Oksijen gazı suda çözünür ve dışarıya ısı verir. Üçüncüsü, bağ kırılması endotermiktir. Hidrojen molekülüne ısı verildiği takdirde hidrojen atomlarına ayrılır ve böylece bağlar kırılır. Bağ oluşumu egzotermiktir. İki tane klor atomu bir araya gelerek klor molekülünü oluştururken dışarıya ısı vermektedir. 4. Analiz ayrışma tepkimeleri genellikle endotermiktir. Kalsiyum karbonat kireç taşı, kalsiyum oksit sönmemiş kireç ve karbondioksite dönüşürken dışarıdan ısı alır. Böyle olan tepkimeler analiz tepkimeleridir. Büyük olan maddelerden küçük maddeler çıkıyorsa böyle olan tepkimelere analiz tepkimeleri yani ayrışma tepkimeleri denir. Sentez oluşum tepkimeleri genellikle egzotermiktir. Azot molekülü ile 3 mol hidrojen molekülü bir araya gelerek 2 mol amonyakı oluştururken dışarıya ısı vermektedir. Birleşmektedir. Küçük moleküllerden büyük moleküllerin meydana gelmesi sentez oluşum tepkimelerine örnektir. Beşincisi, elektroliz, elektrik enerjisiyle bileşiklerin elementlerine ayrışması hadisesine biz elektroliz adını veriyoruz. Elektrik enerjisiyle ayrışma adını veriyoruz. Elektroliz ile bileşiklerin elementlerine ayrıştırılması endotermiktir. H2O sıvısı dışarıdan enerji verildiği takdirde, elektrik enerjisi verildiği takdirde hidrojen gazına ve oksijen gazına ayrışır. Bu endotermik tepkimeye örnektir. Egzotermik tepkimelerde ise pil tepkimeleri egzotermiktir. Çinko katısı çünkü artı 2'ye yükseltgenmektedir. Bakır artı 2 ise bakır katısına indirgenmektedir ve dışarıya enerji vermektedir. Egzotermik tepkimeler örneklerdir. 6. İyonların iyonlaşma enerjisi endotermiktir. Nötr haldeki veya iyon haldeki gaz halde bulunan bir atomdan bir elektron veya iki elektron koparabilmek için dışarıdan verilmesi gerekli olan enerjiye biz iyonlaşma enerjisi adını veriyoruz. Bir tane elektron kopmaktadır. Kopartabilen bu enerji ısı enerjisi endotermiktir. 6. Elementlerin birinci elektron ilgileri genellikle egzotermiktir. Endotermik de olabilir. Florun birinci elektron ilgisi dışarıya ısı vermektedir. Egzotermiktir. İkinci elektron ilgileri ise endotermik olabilir. 7. Yanma olayları genellikle egzotermiktir. Sadece azot gazının yanması endotermiktir. Azot gazı oksijenle yandığı takdirde NO2 gazına dönüşmektedir ve dışarıdan ısı enerjisi almaktadır. 7. Azot gazının yanması hariç yanma tepkimeleri egzotermiktir. Karbon katısı oksijenin yanarak karbondioksit gazına ve dışarıya ısı vermektedir. 8. Asit ve baz tepkimeleri egzotermiktir. Hidroklorik asit ile sodyum hidroksit tepkimeye girerek nötrleşerek sodyum klorür katısını ve suyu oluşturmaktadır ve böylece bu şekilde dışarıya ısı vermektedir. Endotermik ve egzotermik tepkimelerle alakalı problem çözümüne geçiyoruz. Birinci soru, endotermik tepkimelerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. <clears throat> Düşük enerjili maddelerden yüksek enerjili maddeler oluşur demiş. Endotermik tepkimeleri hatırlayalım. Delta H eşittir H ürün eksi H girendi. Endotermik tepkime olabilmesi için ürünlerin potansiyel enerjileri girenlerin potansiyel enerjilerinden büyük olması gerekir. A maddesi <clears throat> ısı alarak C ve D maddesine dönüşüyor. Burada ürünlerin potansiyel enerjileri girenlerin potansiyel enerjilerinden yüksektir. Düşük enerjili maddelerden yüksek enerjili maddeler oluşur ifadesi doğru bir ifadedir. 2. Tepkime ortamında zamanla soğuma meydana gelir. Endotermik tepkimelerde zamanla ortamda soğuma meydana gelirken egzotermik tepkimelerde dışarıya ısı verdiğinden dolayı zamanla dışarıda ısınma meydana gelir. Bu da doğru bir ifadedir. Üçüncüsü, düşük sıcaklıkta girenler daha kararlıdır. Düşük sıcaklıklarda minimum enerji girenler tarafına doğruydu. Düşük sıcaklıklarda girenler daha kararlıdır. Yüksek sıcaklıklarda ise ürünler daha kararlıdır. Bu da doğru bir ifadedir. Doğru cevap Edirne'dir. İkinci soru, yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bir tepkimenin entalpi değişimi madde miktarına bağlıdır. Doğrudur. 2. Endotermik tepkimelerde ürünlerin toplam enerjisi girenlerinkinden daha küçüktür. Yanlış bir ifadedir. Gösterelim tekrar. Delta H eşittir H ürün eksi H girenden. Endotermik olabilmesi için ürünlerin potansiyel enerjilerinin girenlerin potansiyel enerjilerinden daha büyük olması gerekir. Küçük demiştir, yanlıştır. Üçüncüsü, egzotermik tepkimelerde zamanla çevrenin potansiyel enerjisi azalır demiş. Bakalım. A maddesi artı B maddesi C'yi oluştururken dışarıya ısı vermektedir. Dışarıya ısı verdiğinden dolayı, çevre dediğinden dolayı çevrenin enerjisi artacaktır. Sıcaklığı artacaktır, ısı verecektir. O halde potansiyel enerjisi azalır ifadesi yanlış bir ifadedir. Doğru cevap Adana olacaktır. Üçüncü soruya bakalım.
Üçüncü soru. Yukarıda verilen olaylardan hangileri egzotermiktir demiş. Şimdi birinci ifade gaz halindeki olan nötr bir atom bir tane elektron almış ve X eksi gazı haline gelmiş. Yani burada nedir? Bir elektron ilgisi söz konusudur. Ve birinci elektron ilgisi söz konusudur. Elektron ilgileri egzotermiktir. Egzotermiktir. Burada ise Y gazından bir tane elektron koparılmaktadır. Burada da bir iyonlaşma enerjisi söz konusudur. İyonlaşma enerjileri bir elektron koparabilmek için enerji verilmesi gerekir. Endotermiktir. Z katısı sıvı hale gelmiştir. Yani erimiştir. Dışarıdan enerji alması gerekmektedir. Bu da endotermiktir. Egzotermiyi sorduğundan dolayı yalnız bir olacaktır. Adana olacaktır. Dördüncü soruya bakalım. 4. Sodyum hidroksit katısının suda çözünürken ortamın sıcaklığının artma gözlemleniyor diyor. Unutmayalım, bütün çözünme hadiseleri endotermik değildir. Aralarında egzotermik de olabilir. Genellikle biz endotermik diyoruz. Sodyum hidroksit katısı suya atıldığı takdirde iyonlarına ayrışır. Sodyum artı hidroksit şeklinde iyonlarına ayrışır. Ve tabi dışarıya da bir ısı verir. <clears throat> Egzotermik bir çözünmedir. <clears throat> Çözünme olayı egzotermiktir. Doğru bir ifade. Çözünme denklemi gösterdiğimiz şekildedir. Çözünme olayının ısı değişimi negatiftir. Yani delta H sıfırdan küçük olacaktır. Ve böylece doğru cevap Edirne olacaktır. Evet, gelelim 5. soruya. <clears throat> 5. soruyu atlıyorum çünkü bu soru farklı bir soru stili var. İşlemediğimiz konuyla alakalı. Onun için buraya girmiş. 6. sorudan devam etmek istiyorum. Yukarıda verilen olayların hangilerinin entalpi değişimi sıfırdan küçüktür demiş. Entalpi de aynı soru. Sıfırdan küçük olması bunun egzotermik olduğunu gösterir. Biz egzotermik olan tepkimeleri bulmamız gerekiyor. Gazların suda çözünmesi daima egzotermiktir, negatiftir. Demir artı 2'den demir artı 3'e yükseltgenmiştir. Yani bir elektron vermiştir. Elektron koparılmıştır. Bu bir iyonlaşma enerjisini göstermektedir. İyonlaşma enerjisi de endotermiktir. Yani delta H pozitiftir, endodur. Burası egzodur. Kalsiyum karbonat katısı ısıtılmak suretiyle kalsiyum oksit ve karbondioksite ayrışmaktadır. Bu da endotermik bir tepkimedir. Bize entalpi değişimi sıfırdan küçük dediğinden dolayı egzotermiyi aramamız lazım. O halde doğru cevap ne olacaktır? Adana olacaktır. Yedinci soruya bakalım.
6 Adana doğruymuş. Evet, 7. soruya bakalım. 7. soru, aşağıdaki olayların hangisinde ısı değişimi doğru verilmiştir diyor. Şimdi kontrol edelim. Suyun elektrolizi endodur. Endotermiktir. Isı alarak gerçekleşir. Egzotermik, bu yanlıştır. Metan gazının yanması, bütün yanma hadiseleri azot gazı hariç egzotermiktir. Endotermik demiş. Bu da yanlıştır. Sodyum hidroksit katısının saf suda çözünmesi biraz önce yukarıda göstermişti. Egzotermiktir. Bu doğru bir ifadedir. Suyun donması egzotermik bir dönüşümdür. Egzodur. O halde yanlıştır. Gaz halindeki nötr atomun elektron koparılması iyonlaşma enerjisini gösterir. Bu da endotermiktir ama egzotermik demiş. Bu da yanlıştır. Doğru cevap Ceyhan olacaktır. 8. soru. Yukarıda verilen olayların hangilerinin ısı değişiminin işareti kesinlikle negatiftir? Kesinlikle negatiftir diyor. Bakın dikkat edelim. Kesinlik arıyor bizden. Nötrleşme tepkimeleri daima negatiftir. Kesinlikle negatiftir. Dışarıya ısı verir. Nötrleşme ifadeleri asit ile baz tepkimeye girerek tuzu oluşturur. Artı bir de su oluşturur. Artı dışarıya ısı verir. Çözünme hadiseleri yukarıda olduğu gibi hem endotermik olabileceği gibi hem de egzotermik olabilir. Büyük çoğunluğu endotermiktir. Yanma hadiseleri, bütün yanma hadiseleri azot hariç egzotermiktir ama azotun yanması endotermik bir ısı alarak gerçekleşir. O halde kesinlik ifade ettiğinden dolayı Adana olacaktır. Yalnız bir olacaktır. 9. soru. Aşağıdaki değişimler hangisi egzotermiktir demiş. Kalsiyum karbonat ısıtıldığı takdirde kalsiyum oksit ve karbondioksit ayrışmaktadır. O halde burası endotermiktir. Delta H'ı sıfırdan büyüktür. H2O sıvısı gaz haline dönüş yapmaktadır. Dışarıdan ısı almaktadır. Endotermiktir. Magnezyum katısı magnezyum artı 2'ye elektron kaybetmektir. Aslında şu magnezyum katısı değil de magnezyum gazı olması gerekir. Gaz halindeki bir atomdan iki tane elektron koparılmış. Elektron koparıldığından dolayı bir iyonlaşma enerjisini göstermektedir. O halde burası da endotermiktir. Brom sıvısı brom atomlarına ayrılmış. Demek ki burada bir bağ kırılması hadisesi var. O halde burası da bir endotermiktir. Klor gazı bir tane elektron almıştır. Burası ise elektron ilgisini göstermektedir. Birinci elektron ilgileri elektron ilgisidir. Egzotermiktir. Burası egzotermiyi göstermektedir. Bize egzotermiyi sorduğundan dolayı 9 Edirne olacaktır.
10. soru. Yukarıdaki olaylardan hangileri egzotermiktir? Potasyumdan bir tane elektron koparılmış, iyonlaşma enerjisini göstermektedir. O halde burası delta H pozitif olacaktır. Endotermik olacaktır. Endo olacaktır. H2O gazı sıvıya dönüşmüş, yoğunlaşma meydana gelmiş. O halde burası egzotermiktir. Klor bir tane elektron almıştır. Elektron ilgisine sahiptir. Elektron ilgisine sahiptir. O halde delta H küçük olacaktır. Yani egzotermik olacaktır. Amonyak oluşmuş. Birleşme tepkimeleri, sentez birleşme tepkimeleri nedir? Egzotermik, dışarıya ısı verir. Burası egzo olacaktır. O halde şu hariç diğerleri egzo, egzo ve egzo, doğru cevap Edirne olacaktır. 10. soruya bakalım. 11. soruya bakalım pardon. Yukarıdaki tepkimenin hangilerinde ürünlerin enerjileri toplamı girenlerinkinden büyüktür demiş. Bakalım delta H eşittir H ürün eksi H girenden. Ürünlerin enerjileri girenlerin enerjilerinden büyükse bu endotermiktir. Biz endoyu arayacağız. Gaz halinden katı haline geçiş yapmış. Kırağılaşmış. O halde burası egzotermiyi gösterir. Burası iyonlaşma enerjiyi gösterir. Endotermiyi gösterir. İki tane AB'ye ısı verilmek suretiyle bağ kırılması meydana gelmiştir. 2A ve 2B'ye ayrılmıştır. Burası da endotermiktir. Bize endotermiyi sorduğundan dolayı 2 ve 3 olacaktır. Doğru cevap D şıkkı olacaktır. Evet, bakalım. 12. soru. Yukarıdaki saf bir maddenin hal değişim şeması verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. 3 ve 4, 3 ve 4 gazdan sıvı, sıvıdan katı haline geçmeyi göstermektedir. Burası egzotermiktir. 1 ve 2'de maddenin düzensizliği artarken, evet düzensizliği artıyor, toplam enerjisi azalır demiş. Yanlış, toplam enerjisi artar olması lazımdı. O halde bu yanlış bir ifadedir. Burası doğrudur. Beşinci olay endotermiktir. Beşinci olay burada nedir? Bakalım. Katıdan gaz haline geçmektir. Yani bir süblimleşme olayıdır. Süblimleşme olayları da endotermiktir. Bu doğrudur. O halde doğru cevap 1 ve 3 olacaktır. Doğru cevap Ceyhan olacaktır.
13. soru. Yukarıdaki olaylardan kaç tanesi gerçekleşirken bulunduğu ortamı soğutur? Bulunduğu ortamın soğutulması demek endotermik tepkimeleri arayacağız anlamına gelir. Karbondioksit gazının suda çözünmesi, bütün gazın suda çözünmesi egzotermiktir. Şekerin suda çözünmesi endotermiktir. Nötr bir atomdan elektron koparılması iyonlaşma enerjisidir, endotermiktir. Suyun donması egzotermiktir. Doğal gazın yanması egzotermiktir. Endotermiyi arayacağımızdan dolayı 2 ve 3 olacaktır. Doğru cevap Bursa olacaktır. Gelelim 14. soruya. Aşağıdaki olay hangisine delta H'ın işareti negatiftir demiş. Yine aynı şekilde egzotermiyi arayacağız. Oksijen gazı oksijen atomlarına ayrışmış. Demek ki burada bir ayrışma söz konusudur. Bağ kırılması söz konusudur. O halde burası endotermiktir. Magnezyum gazından bir tane elektron koparılmıştır. İyonlaşma enerjisini göstermektedir. Endotermiye bir örnektir. Burada ise H2O gazı hidrojen gazına ve oksijen gazına ayrışmıştır. Elektroliz olayını göstermektedir. Demek ki burada bir ısı enerji almıştır. O halde burası endotermiktir. İyot sıvısı iyot gazına dönüşmektedir. Sıvıdan gaz haline dönüşmektedir. O halde endotermiktir. Klor gazı bir tane elektron alarak klor eksi iyonla oluşturmaktadır. Elektron, elektron ilgisini göstermektedir. Hatta birinci elektron ilgisini göstermektedir. O halde bu egzotermiktir. Doğru cevap Edirne olacaktır. 15. soru. 15. soru. Yargılarından hangileri doğrudur? Yukarıdaki tepkimelere göre X katısı gaz haline dönüşürken dışarıdan ısı almaktadır. O halde bu endotermiktir. Burada X2 molekülü ile Y2 molekülleri bir araya gelerek XY bileşini oluşturmaktadır. Bu da egzotermik bir tepkimedir. Bakalım. Birinci tepkime fizikseldir. Katı halden gaz haline fizikseldir. İkinci tepkime kimyasaldır. Doğru bir ifade. Birinci tepkime oluşurken sistemin potansiyel enerjisi artar. Endotermik olduğundan dolayı artar. Doğrudur. Birinci tepkime endotermik, ikinci tepkime egzotermiktir. Doğrudur. Doğru cevap Edirne'dir. Evet. 15 tane soru çözdük. Diğer derslerde görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.